Merhaba, eğer yıllardır geçmek bilmeyen diz, eklem ağrılarıyla uğraşıyorsanız ve bugüne kadar denediğiniz onlarca kremden sonra artık umudunuzu kaybetmeye başladıysanız durun. Çünkü bugün o bitmeyen ağrılara bambaşka bir pencereden, bilimsel bir yaklaşımla bakacağız. Şu durumu bir gözünüzün önüne getirin. Hani o meşhur bir döngü vardır ya, bir umutla yeni bir krem alırsınız, heh, bu sefer tamam dersiniz ama haftalar geçer ve sonuç yine aynı hüsran olur. Eğer bu hikaye size bir yerlerden tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. O geceleri zonklayarak sizi uykunuzdan eden ağrılar, en basit bir merdiveni bile Everest Dağı'na çeviren o acı, banyonuzdaki dolabın adeta bir işe yaramayan kremler müzesine dönüşmesi ve en sonunda doktorun karşısına oturduğunuzda tek çarenin ameliyat masası gibi görünmesi. İşte bu binlerce insanın her gün yaşadığı bir gerçek. Peki bir saniye durup şunu hiç düşündünüz mü? Ya o denediğiniz onlarca farklı markanın kremi aslında temelde aynı mantıkla üretiliyorsa, yani sadece faydalı olduğu söylenen içerikleri bir kazanda karıştırıp kutuya dolduruyorlarsa, belki de sorun kremlerde değil, hepsinin yaklaşımının aynı olmasındadır. İşte bütün hikayenin değiştiği nokta tam olarak burası. Profesör Doktor Mükerrem Şahin'in yaklaşımı bize şunu söylüyor. Mesele kuyruk yağını alıp olduğu gibi kremin içine katmak değil. Asıl mesele o yağın içindeki en değerli, en işe yarar molekülleri bilimsel bir formülle tek tek ayıklayıp konsantre bir güç haline getirmek. Farkı daha basit anlatalım. Sıradan kremler bir salata yapar gibi tüm malzemeleri bir kaba atıp karıştırır. D üç K iki formülü ise bir cerrah hassasiyetiyle çalışır. Faydalı olan ne varsa onu moleküler düzeyde, yani en küçük yapı taşına kadar ayrıştırır ve sadece özünü alır. Biri kabaca bir karışım, diğeri ise hedefe kilitlenmiş bir teknoloji. Hatta bakın, bamya tohumu örneği bunu çok daha net anlatıyor. Bu formülde bamya tohumunun tamamı kullanılmıyor. Sadece o tohumun içindeki en kıymetli vitamin ve minerallerin bilimsel olarak ayrıştırılmış ekstraktı, yani özü kullanılıyor. Bu bir portakalı yemekle o portakaldan elde edilmiş saf C vitaminini almak arasındaki fark gibi. Çok daha yoğun, çok daha etkili. Yani süreç aslında çok mantıklı. Önce doğru doğal kaynakları özenle seçiyorlar. Sonra en kritik adım olan moleküler izolasyonla o kaynakların içindeki sihirli molekülleri ayrıştırıyorlar. Ve en sonunda da bu saflaştırılmış güçlü molekülleri en etkili olacakları şekilde bir formülle birleştiriyorlar. Her şey bilimsel bir plan dahilinde ilerliyor. Tamam, iyi güzel de tüm bu bilimsel laflar, bu moleküller, izolasyonlar bizim dizimizdeki o geçmeyen ağrı için gerçek hayatta ne anlama geliyor? Şimdi gelin asıl önemli kısma, yani bu farkın gerçek insanlarda yarattığı sonuçlara bakalım. Mesela Havva Hanım, doktorların kapıyı gösterip ameliyat dediği bir noktada bu yöntemi deniyor ve kendi ağzından duyduğumuz şey inanılmaz. Üç gün sonra ağrılar geçti diyor, ameliyattan kurtuldum. Sadece üç gün. Ya da Ercan Bey, ona da başka bir popüler çözüm sunulmuş. İğne. Ama o farklı bir yol denemek istemiş. Sonuç mu?
Bir hafta gibi kısa bir sürede kremin etkisini göstermeye başladığını söylüyor. Şimdi bu yoruma çok dikkat etmenizi istiyorum. Ali Bey ilk ayın sonunda şüpheye düşmüş. Galiba bu da diğerleri gibi o kadar etkili değil diye düşünmüş ama kullanmaya sabırla devam etmiş ve üçüncü ayda bir de bakmış ki dizinden gelen o çıtırtılar, o seslerin hepsi kesilmiş. Bu yorum çok değerli çünkü bu ürünün bir ağrı kesici gibi anında etki etmediğini, zamanla çalışan bir süreç olduğunu gösteriyor. İşte tam da Ali Bey'in bu deneyimi yüzünden uzmanlar tam bir etki görmek için en az üç aylık düzenli kullanımını öneriyor. Çünkü amaç ağrıyı anlık olarak uyuşturmak değil. Amaç sorunun kaynağına yönelik kalıcı bir destek sağlamak ve bunun için de sabır gerekiyor. Kısacası bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetleyecek olursak o cümle bu. Mesele bir kremin içine ne kadar çok şey doldurduğunuz değil. Asıl mesele bilimin o içerikleri nasıl kullandığı, nasıl işlediği ve nasıl bir araya getirdiğidir. Farkı yaratan işte bu akıllı yaklaşımdır. O halde son olarak kendinize şu soruyu sorun. Yıllardır aynı tip ürünleri deneyip farklı bir sonucu beklediyseniz belki de artık deneme yanılma oyununu bırakıp arkasında gerçek bir bilimsel mantık olan tamamen farklı bir yaklaşımı denemenin zamanı çoktan gelmiştir. Ne dersiniz?